Evet arkadaşlar, yapraktan gübre uygulamasında gübrelerimizi ve diğer ilaçları nasıl hazırladığımızı göstermek için çok kısa bir video çekeyim dedim. Şöyle bir manav terazisi aldım ben. Buna şu anda yaklaşık 200 gram Harvest More ilave ediyorum. Buradan takip ediyorum. Kaç gram tarttım? 200 gram tartacağım. Bunu ondan sonra 200 grama tamamlıyoruz. Bu 100 litre su ile karışım için hazırlama. Şu anda sıfırlıyorum. Ve üzerine yine 200 gram sıvı azot gübremiz var. Enhip, onu ilave ediyorum. Yani birkaç gram geçebilir. Yine sıfırlıyorum. Üzerine de hemen 10 gram yayıcı ve yapıştırıcı ilave ediyorum arkadaşlar. Ve ondan sonra bunu alıyorum. Üzerine suyu ilave ediyoruz. Şu anda toz bir gübre içinde olduğu için sıvı ilavesi yapıyoruz. Ondan sonra bir sopa yardımıyla bunu ben şu anda çözüyorum. Bu birkaç dakika sürebilir arkadaşlar. Çözme işi çünkü. Normalde diğer sıvı gübrelerde veya sıvı ilaçlamalarda sıvı kullandığımız ilaçlama çok fazla çözmeye gerek kalmıyor. Su ilave edip veya şöyle bir başka bidona şöyle göstereyim. Yaklaşık çeyreğine kadar su doldurup hazırlamış olduğum diğer ilaçları, gübreleri o şekilde onu döküp 100 litre için bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Şu anda hafif çözüldü. Şu anda dibinde çok az bir şey kaldı. Acele ettiğim için. Şu anda bunu 5 litre tamamlıyorum ve 100 litrelik su ile birlikte karıştırıp ilaçlamam şu anda hazır olmuş oldu. Kısa bir şekilde Anlatmak istedim. Yani herkes bu şekilde bir manav veya bakkal terazisi alırsa arkadaşlar çok daha uygun olur. Cevizleriniz büyüdükten sonra, yani ağaçlarınız büyüdükten sonra, ürün elde ettikten sonra satışta da işte 5'er kilo, 3'er kilo, 2'şer kilo ne kadarlık satmak isterseniz bu şekilde teraziyle size bir yardımcı olur. İleriye dönük güzel bir yatırım oluyor arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Hayırlı bereketli sezonlar.